قتل الجواد الجواد.
Cevat, Cevat'ı öldürdü, bilmece gibi bir cümle ama bir kelime kodlaması için eşsiz bir fırsat sunuyor. Hikayesine geçmeden önce full harekeyle bir yazalım.
قتل الجواد الجواد.
Efendim, Cevad, Cenab-ı Hakk'ın esmasından cud ve keremi bol olan zat anlamında. Meşhur hadiste Cenab-ı Hakk'ın cömert oluşu şöyle anlatılır. İnna Allâhe Teala, Allahu Teala cevadun, cömerttir, cevattır. Yuhibbul cud ve o cömertliği pek sever. O halde ilk cevat cepte. Peki bu katil cevat kim ya da ne? Lügate göre cevad ennecibu minel hayli. Atın soylu cinsine verilen isim. Çoğulu da ciyad şeklinde geliyor. Rivayete göre Harun Reşit devrinin cömertliğiyle nam salmış Hicaz emiri Abbas bin Muhammed atına binmiş tırıs modunda giderken atın ayağı bir taşa takılıp tökezlemiş ve gümbürtüyle sırt üstü yere yıkılmış. Bu üzücü hadiseyi duyan Nedim Ebul Ayna olayı daha sonra şöyle özetleyecektir.
Vay be, demek قتل الجواد الجواد.
Cevat, Cevat'ı öldürmüş. Yani asil Arap atı cömertliği dillere destan zatı öldürmüş. Kelime kodlaması açısından da tam bir taşta iki kuş diyebileceğimiz bir örnek bu. Çünkü cevad hem cömert, eli açık, bonkör, ihsan ve kerem sahibi demek hem de at demek. Bu yaşanmış dramatik olayın Arapça metnini bir sonraki videomda klasik Arapça okumaları serimde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada cevat kelimesini kodlamada bir ahmak nüktesinden de medet umabiliriz. Bir ahmağa sormuşlar. Araplar neden ata cevad da derler? Demiş ki her önüne geleni sırtına bindiren şu mübarekten daha cömertini mi bulacaksın?